Önemli bir gün bugün. Neden önemli bir gün? Bugün Beşiktaş'ın maçı var. Denizlispor'la deplasmanda karşı karşıya gelecek. Kazanmak zorunda. Vodafone Park'taki Antalyaspor maçından mağlubiyetle çıkan Beşiktaş tabii ki camiaya yüzdü. Fakat e, böylesine bir salgın döneminden sonra hele hele en önemli oyuncuların on dört, on dört gün karantinada kalmış bir takımda tabii ki böyle bir sonuç aslında çok da sürpriz değil. Üzücü ama sürpriz değil. E, hazırlıkları yeteri kadar hazırlanmadı diyebiliriz. Ve Sergen Hoca da antrenman performansına göre bir kadro çıkarttı sahaya. Sonra oyuna göre değişiklikleri yaptı ama zaman kalmadı. Şimdi bugün gündem başlıklarını söyleyeyim. bir. Denizlispor maçı, takımdaki son durum nedir? Onu anlatacağım. iki. Necip Uysal, işte menajerinin kulüple ilgili bir sıkıntısı var. İhtarname çekmiş. Onun perde arkası nedir ne değildir? Onu anlatacağım. üç. Aboubakar, Vincent Aboubakar'la ilgili Beşiktaş yönetiminin aldığı karar nedir? Biliyorsunuz oyuncu Porto'nun satış listesinde e, Saint Etienne kulübünün yanı sıra Beşiktaş'ın da gündeminde olan diye haberler yurt dışında çıkmaya başladı. Abola'da çıktı bu haber. Onu da belirtelim. O da neyin nesidir size anlatacağız. Ama önce maçla başlayalım. Şimdi muhtemel on bir. Yani Sergen Hoca'nın son antrenmanda denediği on biri bir konuşalım. bir. Kalede Ersin. Sağda Gökhan. Solda Rıdvan. Ortada Ruiz. Vida sakatlığı nedeniyle götürülmedi. Onun yerine Rocco gözüküyor ama Erdoğan sürprizi de olabilir. Sergen Hoca'nın böyle bir düşüncesi de var kafasında ama şu an için Rocco gözüküyor. E, Rocco'nun da taliplileri varmış, onu da belirtelim. Belki de bu maçta oynaması hani o taliplilerin e, daha da istekli olmasına neden olabilir. O da ayrı bir ticari detay. Onu da e, göz ardı etmeyelim. Ama bir yandan da ya işte Erdoğan'ı yavaş yavaş yetiştirsek mi acaba düşüncesi var. Fakat arkadaşlar Beşiktaş yeni sezonda Avrupa'da olmak zorunda. Şampiyonlar Ligi hedefi vardı Antalyaspor maçı öncesine kadar. Şimdi tabii ki bu hedeften biraz daha uzaklaşılmış ama UEFA Avrupa Ligi'nden gelen paraları bir düşünün. Oradaki galibiyet, oradan gruptan çıkma gibi e, ne kadar ilerleyebilirseniz e, para kazanıyorsunuz. Sonuç itibariyle Beşiktaş yönetiminin her kuruşa, her sente, e, her euroya, her dolara kapısı açık. O nedenle bir yandan da o hedefi kovalamak zorunda. O yüzden hani gençleri kazanalım diye dört beş gençle çıkmak da bazen gençleri de kaybetmenize neden olabilir. Hedeflerinizden de uzaklaşmanıza neden olabilir. Bu dengeyi, kadro dengesini çok iyi kurmak lazım. Kaldı ki yönetimde Sergen Hoca da bunu iyi kuruyorlar diye düşünüyorum. Fakat bugün Hani Roco'nun yerinde Erdoğan'ı görürsek de şaşırmayın. İlerleyen saatlerde durum belli olacak, onu da belirtelim. Efendim sağda benim tahminim Lens ilk on birde başlar. Solda da e, geçen maçta oyuna sonradan giren, hazır olmadığı için aslında skor dezavantajı olmasaydı oyuna hiç alınmayacak olan N'Koudou ilk on birde olma ihtimali yüksek. Son taktik antrenmanında N'Koudou'yu denemiş. Ortada Atiba Elneny. Önlerinde yine Antalyaspor maçından oyuna sonradan giren efendime söyleyeyim Adem Ljajic ve onların önünde de cezası nedeniyle Antalya maçında oynamayan Burak Yılmaz forma giyecek. Kadro şu an gözüken bu. Yani son taktik antrenmanında denenen kadro bu. Tabii ki bugün gün içerisinde toplantılar yapılıyor. Belki hafif bir ter idmanı yapılabilir. Bilemiyoruz. Şartlar değişebilir mi? Değişebilir. Ben maçtan yirmi dakika önce, otuz dakika önce esame listesinin kadronun değiştiğini defalarca gördüm. Futbol dünyasında böyle bir şey olabilir. Ama burada tabii ki Ersin ve Rıdvan ilk on bir gözüküyor arkadaşlar. Şu an için bir sıkıntı olmazsa ki inşallah oynarlar ve onların kazandırılması, Beşiktaş'a kazandırılması çok çok önemli. Adem Ljajic iyi oynadı son maçta ilk on birde. Lens göz doldurdu ilk on birde. N'Koudou tamamen atlattı sakatlığını ilk on birde. Burak Yılmaz cezası bitti ilk on birde. Şimdi arkadaşlar burada ne var? Biraz da Sergen Hoca maç maç ilk on birini belirleyecek. Şimdi ilk maçta Antalyaspor maçında antrenman performansı var. Ama şimdi artık maç performansları önemli. Antalya maçında Ljajic iyi oynadı mı kardeşim? Evet. İlk on biri alır. Hiç değiştirmez. Bu riske girmez. Artık bundan sonra kadroları maç performansı belirleyecek. Antrenman performansı biraz daha arka planda tutulacak. Maç saatini bekliyoruz. Maç dokuzda. İlerleyen saatlerdeki yeni gelişmeleri de tabii ki sizlere çeşitli kanallarla aktaracağız. Bu Twitter'da olabilir, Instagram'da olabilir. Bugün ayrıca A Spor'da hem maç önünde yirmi yirmi bir arası, aynı zamanda maçtan sonra takım oyununda e, maçı konuşacağız. Onu da buradan belirtelim. Efendim, şimdi gelelim Necip Uysal meselesine. Arkadaşlar, Necip Uysal'a bugün sosyal medyada ben haksızlık yapıldığına inanıyorum. Necip Uysal'la ilgili haber yapıldığı zaman bence biraz Necip'i arka planda tutmakta fayda vardır. Arkadaşlar şimdi Türkiye'de bu pandemi döneminde kulüpler zor durumda kaldığında Beşiktaş'ta indirimi ilk kabul eden futbolcunun adı Necip Uysal. Bakın, Necip Uysal'ın yıllık ücreti biliniyor. Yüzde ne kadar indirimi de söyleyeyim. Bunu da yönetime bıraktı. Yani siz ne kadar indirim yaptım, yapmak istiyorsanız ben onu kabul ediyorum dedi Necip. Bak bu Necip. Bugün linç edilen Necip'ten bahsediyorum. Bir haber yüzünden. Haber doğru mu? Doğru. Ama arkadaşlar Necip'in bağlı olduğu menajerlik şirketi bir yabancı firma. Bir Hollanda firması. Marcelo da var orada. Oğuzhan Özyakup da var orada. Arkadaşlar bakalım kimler var. Yani inanılmaz bonservis bedelinden bahsedeceğim size. Yani burada bakıyorum.
Evet. kırk dört milyon euro bonservis bedeli olan Memphis Depay de burada bu e, şirkette. Bu bir yabancı şirket arkadaşlar. Bu şirket e, işte Necip'in e, menajeri şahıs olarak düşünmeyin. Bunu şirket olarak düşün. Şirkette kulübe ihtarname gönderiyor. E, seksen bin euroluk alacağı için. Tamamen Necip'in bilgisi dışında. Yani şirket Necip'i arayıp da biz ihtarname çekiyoruz ne diyorsun demez. Muhtemelen Necip de e, bu olaydan sonra herhalde bu firmayla bilmiyorum sözleşmesini feshedebilirse eder. Bundan sonra da sözleşme bitti diyelim. Feshedemedi, sözleşmesi bitti. Bundan sonra da firmayla devam eder mi? Bence etmez. Çünkü Beşiktaş'ın kaptanının bu şekilde e, alınması kötü bir şey. Yani bu Necip'in suçu değil. Bunu bir kez daha belirtelim. Necip Beşiktaş'ta indirimi ilk kabul eden oyuncu ve bu indirim miktarını da yönetime bırakmış. Bugün yönetim yüzde elli indirim yaptık maaşında dediğinde Necip imza atacak. Tamam diyecek. Arkadaşlar bunu yapan bir oyuncu seksen bin euro için kulübe menajerini arayıp da git ihtarname çek demez. Necip'in menajeri yerli bir firma değil, yabancı bir firma. Prosedür neyse onu uyguluyor. Tıpkı dünyanın diğer ülkelerinde yaptığı gibi de belki. Bu da o şirket nezdinde baktığınız zaman e, kanunlar çerçevesinde normal bir talep. Ama Necip'in ilgisi yok. Onu da belirtelim. Ben de e, tabii Necip'in bu olayla ilgili hani bu videoyu izleyen genç Beşiktaşlı kardeşlerimiz veya genç futbolcu kardeşlerimiz olursa şunu eklemek istiyorum. Takım, bir takımda kaptanlık yapıyorsanız sizin menajerinize, e, menajere ihtiyacınız yok. Bakın İbrahim Üzülmezler, İbrahim Toramanlar son dönemlerde menajer kullanmadılar. Ne demek istediğimi anladınız mı? Çünkü menajeri sen yöneteceksin. Menajer seni değil. Dolayısıyla e, bence Necip bundan sonra menajerle, e, herhangi bir menajerle yoluna devam etmez. Etmemeli de. E, çünkü indirimi, ilk indirimi kabul etmiş bir oyuncu maalesef böyle bir sıkıntıyla karşı karşıya kaldı. Onun suçu yok. O yüzden Necip'e yüklenmenin de bir anlamı yok. Arkadaşlar çok sevdiğiniz başka isimler indirimler konusunda gelmedi. Bakın gelmiyor. Ama Necip bu caminin alt, bu altyapısına çıkmış Beşiktaş'ın evladı Necip, siz ne istiyorsanız o olsun. Elinden kaptanlığı aldılar, sesini çıkarmadı. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Yani hakikaten en zor dönemde bütün hocaların, yani Şenol Güneş'in, Slaven Bilic'in gözü kapalı oynattığı bir isimden bahsediyoruz. Yani hayırdır yani bu kadar kötü bir oyuncu olup da e, diye bu hocalar futboldan anlamıyor mu diyeceğiz şimdi. Hayır. Necip iyi bir oyuncu. Joker oyuncu. Tamam. Çok, çok daha iyi yerlere gider miydi? Giderdi bence. Ama hep Beşiktaş'ta kalmayı tercih etti. Bu tercihine de saygı duyuyoruz.
Dolayısıyla Necip'in bugünkü olayı çok farklı arkadaşlar. Necip'in hiçbir suçu yok. Necip'in hiçbir günahı yok. Ve Necip bundan çok üzüldü. Yönetimi de aradı. Ee, gerekeni de yapacak. O firmayla herhalde bir daha devam eder mi etmez mi bilmiyorum. Ben Beşiktaş'ın yönetimi yerinde de olsam o firmayla da devam etmem. Çünkü arkadaşlar bundan sonra Beşiktaş yönetimi Ahmet Nur Çebi'nin de dediği gibi menajerlere kendi kasasına komisyon ödemeyecek. Her menajer gidecek komisyonu kendi futbolcusundan alacak. Allah Allah diyor. Oyuncunun menajeri benden komisyon alıyor. Olacak iş değil diyor. Haklı. Bence haklı. Yani o raconu bilmiyorum ama menajer ne demek? Bir oyuncunun temsilcisi. Ne yapacak? Ben futbolcuyum değil mi? Bana iş bulacak. Buldu. Gel menajer al paranı. Teşekkür ederim bul, iş bulduğun için. Bu kadar. Benden al. Kulüpten al. Aracıdan al. Öbür kulüpten al. Bu ne abi? Futbolcudan çok kazanan menajer var. Ben böyle bir şey görmedim. Dolayısıyla Necip bence bir an önce bu şirkette de ayrılmalı. Zor durumda bıraktı kendisini. Ben e, her şirket şey diyebilir. Ben paramın peşinde koşuyorum. Ben de kaptanım der Necip. Bana sordunuz mu? Diyebilir. Geçmiş olsun Necip diyelim. Gelelim Aboubakar'a. Sona bıraktık. Çünkü şu e, Necip'le kadro olayını konuşan bitsin dedik. Arkadaşlar Aboubakar'ı Beşiktaş taraftarı çok ama çok istiyor. Nasıl istemesin? Çok güzel anıları var burada. Çok güzel goller attı. Çok da sempatik, çok sevilen birisi. Kimseyle kavgası yok, gürültüsü yok. Boyuna kitap okuyan bir aile babası. Çok da e, evine düşkün bir isim e, Aboubakar. İlk ben yazdım biliyorsunuz Aboubakar'ı. İlk bunu söylüyorum. Kara leblebi demiştik. Leblebi gibi gol atacak demiştik. İlk haftalar biliyorsunuz biraz bocalama dönemi geçti. Ve bana salladılar. Bu mu kara leblebi, bu mu leblebi gibi gol atacak diye. Ama şimdi sallayanlar maalesef <laughs> Aboubakar nerede diye soruyorlar. Olsun canları sağ olsun. Arkadaşlar Aboubakar, Beşiktaş yönetimi Aboubakar'ı almayacak. Hiç uzatmadan söyleyeyim. Çünkü neden? A Bola'da çıktığına bakmayın. Yabancı basında çıktığına bakmayın. İyi bir oyuncu fakat Beşiktaş yönetimi e, Aboubakar'ı sağlık bilgileriyle, e, sağlık bilgilerine ulaştı. Yani bir nevi sağlık kontrolünden geçirdi diyelim yurt dışında. E, bir araştırdılar falan. Ve bunun riskli bir transfer olduğunu, yani oyuncu oynayabilir mi? Oynayabilir ama riskli bir transfer olduğunu karar verdi. Çünkü Aboubakar'ı transfer etmek yıllık ücret açısından, oyuncunun sözleşmesi devam ediyor, bonservisi açısından riskli arkadaşlar. Bugün Aboubakar bir sakatlanırsa, ki o sakatlığını biliyorsunuz, tekrar nüksederse Beşiktaş, Beşiktaş'ın milyon euroları çöpe gider. Bakın Aboubakar'ın da tekrar sakatlanmasından sonra nasıl döneceğini de bilmiyoruz. O yüzden Beşiktaş milyon eurolarını riske bağlamaz. Tamam, çok sağlam, hiç sakatlık geçirmemiş bir oyuncunun da sakatlanma riski var ama onun sakatlanma riskiyle bu oyuncunun sakatlanma riski arasında da dünyalar kadar fark var. Dolayısıyla Aboubakar Beşiktaş'ın sağlık kontrolünden geçemedi arkadaşlar. Ajax'ın sağlık kontrolünden geçebilir. Fenerbahçe'nin sağlık kontrolünden geçebilir. Adana Demirspor'un sağlık kontrolünden geçebilir. Onu bilmiyoruz. Ama Beşiktaş sağlık heyeti onay vermiyor.
Beşiktaş yönetimi sağlık heyeti onay vermeyecek, girmiyor topa. E, teknik direktörü de ya riski varsa ben de istemem diyor. Bunu da belirtelim. Sağlıklı bir Aboubakar'ı kim istemez? Ha, bu riske girilir mi? Bence girilmez. Beşiktaş'ın artık öyle bir parası yok. Bence girilmez arkadaşlar. O yüzden Aboubakar için hiç Come to Beşiktaş olayına girmeyin. Burada yönetimi zor durumda bırakırsınız. Burada biraz Beşiktaş'ın menfaatlerini düşünün. Arkadaşlar Beşiktaş Aboubakar'ın dört beş sene önceki halini arıyor şu an. Öyle bir golcü arıyor. Öyle bir golcü arayışları içerisinde. Var mı? Var. Liste var mı? Var. E, bırakın da arkadaşlar e, yönetim bu konuda çalışmalarını sürdürsün. Aboubakar'ı hani burada sorun Aboubakar'lar, Marcelo'lar, onlar bunlar evet güzel isimler de arkadaşlar onların dört beş sene önceki yani Beşiktaş'a ilk gelmiş hallerini arıyorlar artık. O bitti. O dönemler geçti. Yaşlar ilerledi. Ee, köprünün altından çok sular aktı. Sağlık riskleri arttı. Bu nedenle mantık çerçevesinde ilerleyen Beşiktaş yönetimini ben tebrik ediyorum. Bırakın daha sağlıklı yani sakatlık riski olmayan isimler alsın. Aboubakar'ı ben de çok seviyorum. İlk ben yazdım. Benim için çok özel bir oyuncuydu. Ben de çok seviyorum. Hele hele Fransa Ligi'ndeyken keşke Porto'ya gitmeden Beşiktaş'a gelsin diye defalarca dua ettik. Hatta yönetimi de ilettik. Fakat o dönem bir feda dönemine denk gelmişti arkadaşlar. Parasal sıkıntılar vardı, alamadılar. Bir de Porto, Beşiktaş. Yani şimdi oyuncu tabii ki e, Porto'yu tercih edebilir. E, sürekli her sene Şampiyonlar Ligi'nde olan bir takımdan bahsediyoruz. E, dolayısıyla e, o dönemin Aboubakar'ı artık yok. O yüzden Aboubakar'dan daha fazla katkı sağlayabilecek forvetlere baktıkları da bir gerçek. Belki bir, belki iki tane forvet gelecek seneye. Bekleyelim, görelim. Hummalı bir çalışma var. bir, altı numara, dokuz numara Beşiktaş transferin önceliği. Bunu kabul edelim. Ama bu öncelikli özellikle forvet transferinde Aboubakar sağlık kontrolünden geçemedi maalesef. Çok da detaya girmeyelim. Oyuncu sağlığı ama Aboubakar başka kulüplerin sağlık heyetlerinin e, raporlarından geçebilir. Başka kulüpler bu riski alabilir. O kulüplerin parası vardır, bilemeyiz. Ama Beşiktaş'ın böyle bir parası yok arkadaşlar. Ve Beşiktaş yönetimi riske girmek istemiyor. Umarım sizler de hak verirsiniz. İyi ki varsınız. Bugün Denizlispor Beşiktaş Denizli, Denizlispor Beşiktaş maçı var. Bakalım siyah beyazlı takım sahadan nasıl bir sonuçta ayrılacak. Bakalım Rıdvan Ersin nasıl bir performans sergileyecek. En önemlisi acaba Erdoğan oynayacak mı? Umarım oynar. Sağlıcakla kalın. İyi hafta sonları. Sınava girenlere de başarılar diliyorum.